Evet, artık oylamaya geçebiliriz. Adayı bekliyoruz. Ve Adem, senle başlayabiliriz.
Maalesef oyunu kaybettik. Keşke kazansaydık. Açıkçası şu anda takıma baktığımız zaman kimseyi yazmak istemiyorum. Ama oyunun kuralı bu. Birisini de yazmamız lazım. Gizem, seni yazıyorum. Çok da iyi anlaştığım bir insansın ama maalesef bir oyunun içindeyiz ve kendimizce bir isim yazmak zorundayız. Hakkında hayırlısı olsun. İnşallah giden sen olmazsın. Ki diğer dokunulmazlığı kazanmak için elimizden gelen tüm mücadeleyi vereceğiz.
Sonuç tam olarak netleşene kadar sağlık sorunlarıyla boğuşan bir ismi yazmak istemiyorum. Çünkü elimizde ona yakın performans olan, zayıf olan yarışmacılar var. Elim. O yüzden de seni yazıyorum.
Her zamankiyle aynı sebeplerden ötürü seni yazdım.
Biz başarısız olduk ama maalesef senin ismini yazıyorum.
Ne yazık ki yine kaybettik. Herkes öldürür sevdiğini. Barış.
Yine siz seçin. Bu sefer bu mu, bu mu? Barış, senin adını yazıyorum. Çünkü başka seçeneğim yok.
Artık çember fazlasıyla daraldı. Yapabileceğim çok fazla bir şey yok.
Evet, konseyden konseye tekrar geldik. Gizemciğim, öncelikle seni bir yazayım. Tam da yazamadım. Seni bir yazayım. Zaten hep seni yazıyordum. Çünkü bazı sıralar var. Banka sırası gibi. Bu sırada şöyle şeyler oluyor. Bazı insanlar kredi çekmiş ve kendilerini bir hafta ileriye taşıyorlar ve asla onlara yeni bir sıra gelmiyor. Ama sıra gelsin istiyorum çünkü Pinokyolar çoğalmış ve o yalan söyleyenler, burnu havadan olan insanları da gelip burada yazmak istiyorum. O yüzden senden devam ediyorum ki sıra gelsin.
Arkadaşlar oylarınızı kullandığınız en çok ismi çıkan yarışmacımız birinci gitme adayı olacak Ünlüler takımından. Barış. Barış.
Perviz. Gizem. Gizem. 2 Barış, 2 Gizem. Gizem. 3 Gizem, 2 Barış. Barış. 3 Gizem, 3 Barış. Barış. 4 Barış, 3 Gizem. Son oy elimdeki. Barış. 5 Barış, 3 Gizem oldu. Bu durumda Barış birinci gitme adayı oldu Ünlüler takımından. Ve Barış senin diyoruz.
<laughs> Şöyle, işte klasik aynı şeyleri söylemek istemiyorum ama gerçekten buraya bir denize sıfır bir adada kalarak başladım. Sonra sürgüne geçtim. Sonra yokluğa geçtim derken arada bir kampa gidiyorum, kliniğe gidiyorum, oyuna geçiyorum. Böyle bir yerden bir yere sürülüyorum ama bu yakında bitecek. Onu da biliyorum. O yüzden psikolojimi ona göre hazırladım. İnsanın hani böyle tek bir yaşam alanı olur, tek bir evi olur aslında. Ben bir yerden bir yere hep böyle bir yerlere gidiyorum. Ama bu durumun çok yakında bitecek olması aslında benim bu süreci yönetmemi sağlıyor. Sıkıntı yok. Sadece canımı sıkan şey Bir isim yazmak ya da birini bir yere yollamak bu kadar hani devamlı, sürekli olur mu olmaz mı onu kendi içimde bazen sorguluyorum ama sanırım sorgulanacak bir şey de yok çünkü burada her şeyin bir cevabı var. Ben bir şey sorgularsam muhtemelen mantıklı, sihirli kelimelerle bana mantıklı bir cevap verilir. Sonra da boş muhabbet olur. Ona da girmek istemiyorum. Sıkıntı yok abi. Tekrardan gideceğim, yaşayacağım. Ondan sonra yine konseye geleceğim. Yine adım çıkacak. Bu döngü yakında kırılacak ama.
Teşekkür ediyorum. Evet, yarın çok kritik bir dokunulmazlık oyunu. Adaylar vedaları çok etkiliyor ve aynı zamanda da iletişim oyunu oynayacaksınız. Yani yarınki oyun tabii ki iki takım için de zor gidecek. Gönülden başarılar diliyorum. Barış şimdi yokluk adası için konseyi terk edecek.